Evet, Toprak babasıyla beraber maç yapıyor arkadaşlar. Hadi bakalım kim gol atacak? Bekliyoruz. Aa, bakayım hadi, kimse atamadı ya gol. Hala gol atamıyorsunuz. Aa, Toprak babanı neden düşürdün Toprak?
Aa!
Toprak baban düştü. Ne yapacağız şimdi?
Doktor yok mu?
Doktor, doktor hanım çabuk gelin. Ha, bacağı kanamış Toprak babanın ya.
Kanıyor. Kanıyor.
Allah Allah.
Ah.
Doktor hanım çabuk gelin, çabuk çabuk. Neredesiniz doktor hanım? Acıyor mu?
Doktor.
Acıyor mu Kadir?
Çok acıyor.
Allah Allah. Toprak babana neden böyle yaptın kızım ya?
Çok acıyor. Doktor nerede?
Of of, topu alın şuradan topu. Topu al Toprak oradan.
Doktor.
Geldi.
E, doktor hanım geldi. Doktor hanım evet.
Hayır.
Aa.
Evet doktor hanım, muayene edin bakalım bir şey var mı?
Her şey bacaklar.
Bu mu doktor?
Önce iğne yap, iğne. Önce bak bakalım ne var bacağında.
Evet doktor.
İğne yapalım.
Doktor bu mu?
Lan şöyle elini alsana daha iyi.
İğne yapalım, iğne. İğne yap bakalım bacağına. Mikrop kapmasın bacağı. Evet. Çek peçeteyi ucundan.
Aa.
Ucundan kaldır peçeteyi. Toprak yardım et sen de.
Doktor hanım yavaş vurun lütfen.
Ağlama tamam mı Kadir?
Aa!
Aa, ağladı baba ya. Babası ağladı. Tüh.
Çok acıttı.
Tüh. Ne yapacağız şimdi? Ateşine bakalım. Evet, aç ağzını, aç ağzını. Aç ağzını, ateşine bakalım. Ağzını onu beklet. Kapat ağzını, onu ağzını beklet. Evet. Toprak sen de yardım etsene Toprak doktor hanıma.
O ben ha?
Kaç? Oha, yüz mü ne? Ölür o zaman.
Aa. Aa, ölmek istemiyorum.
Hemen bakın. Evet, aç ağzını, aç ağzını çabuk. Aa, Toprak yardım etmiyorsun ama sen.
Ağzında ne sıkıntı var? Abi.
Toprak sen de gözlük tak. Bak orada bir tane daha gözlük var. Sen de tak gözlük.
Hadi. Ne?
Onu da yap. Evet doktor hanım, onu da yapınız.
Hadi. Abi.
Evet. Ateşine mi bakacaksın? Tamam. Hadi bakalım.
Ah.
Evet, evet. Bir şey var mı? Cımbızla temizleyin yarayı. Yarayı temizle cımbızla Toprak.
Çok acıyor hala.
Toprak cımbızla yarayı temizle bakalım.
Hadi bir dakika hadi.
Gözlüğünü gözüne tak. Evet.
Aa, bunlar ikisi mi doktor?
Temizleyin yarayı. Evet, Toprak da doktor olmuş. Temizle, temizle, temizle.
Aa, şu doktor.
Temizledin mi yarayı?
Ben
Temizledim.
Toprak falan kalmasın sakın.
bunun eli ağır, bayan, bayan doktor istiyorum.
Güzel temizle. Bayan, evet doktor hanım bant yapıştırın artık. İyileşmiş mi? Geçmiş mi?
Erkek doktor istemiyorum.
Ağlama tamam, ağlama. Bekle, muayene ediyoruz seni. Allah Allah. Hadi.
Aa.
Bant yapıştırıyor. Evet, çek bakalım bacağından onu. Bantın oraya yapıştıralım.
Aa, oh.
Tamam, iyileştin mi?
Evet, biraz daha iyi.
Evet.
Teşekkür ederim doktor hanım.
Doktor hanım teşekkür ederiz. Toprak Bey size de teşekkürler.
Bu doktor değil, sahte doktordur herhalde deminden.
Evet, o sahte doktordu.
Evet canım çok acıdı.
Hadi bay bay yapın bakalım, videoyu kapatalım. Bay bay.
Aa, bay bay, ben hastaneye gidiyorum, bay bay.
Toprak gel buraya Toprak. Bay bay yap. Bay bay.
Bay bay. Sahte doktor.